Arkadaşlar merhaba, ben Eski Şişman. Bu akşam evimin kapılarını sizlere açtım. Bugün mutfağımızdayız. Evet, yemek programı yapacağız. Kendimi şimdi şey gibi hissettim. İdil Tatari gibi, neydi o kadının adı? Öyle hissettim kendimi şimdi. Neyse. Geçen bu böyle göz yaşartıcı sprey yaparken bir tane arkadaş yorumlara yazmış. Abi demiş, Facebook'taki yorumlara yani tabii ki. Abi demiş, crystal meth yapsana demiş. Ulan crystal meth ne ben bilmiyorum, tamam mı? Böyle araştırdım taraştırdım falan filan. Neyse. Bu Breaking Bad diye bir dizi var. Ben bunu izlemiyorum tabii ki. Ne yazık ki öyle. Hani Türk dizi kültürü olmadığı için yabancı dizi kültürüm de yok. Bunları izlemiyorum. Her neyse, orada bir tane olaymış yani. Aslında bu zaten günlük hayatta var. Hani böyle uyuşturucu, yüksek miktarda uyuşturucuymuş. İşte bu dizide de böyle bir olay geçiyor. Her neyse. Şimdi onu yapsana dedim. Meğerse işte araştırdım biraz. Bu şekerlememiş. Yapacağız. Deneyeceğiz. Elimizde böyle 1,5, 1 kilo şeker var. Sonra mavi gıda boyası var. Böyle çokça suyumuz var. Ondan sonra işte karıştırmak için ıvır zıvır bir sürü bir şeyler var. Neyse. Şimdi yapılışına geçelim. Bakalım nasıl yapacağız. Arkadaşlar kısık ateşte ocağımızı yakıyoruz. İçine 2 bardak şeker koyuyoruz. Ortalama 2 su bardağı şeker koyuyoruz. Üzerine de şöyle biraz yani 1,5 parmak gibi, bir parmak gibi su döküyoruz. Şöyle bu kadar yeterli. Şimdi bunu kaynamaya arıyoruz. Ta ki şeker içinde homojen bir şekilde çözülene kadar. Biliyorsunuz şeker erimez, çözülür. Böyle. Evet. Suyun içinde iyice çözdürdüğümüz şekerli karışımımızın içine çok az miktarda gıda boyası ekliyorum. Çünkü ben birkaç deneme yaptım. Sonra hüsran yani, bak şu bile çok. Döktüm, bitti. Yani bu kadarı çok. Karıştırıyorum. Öyle. Dünya oldu. Dünya, dünya. Karıştırıyorum. Artık altını kapatıyoruz. Evet, boya eklediğimiz karışımımızı böyle bir tepsiye vesaire bir şey dökeceğiz şimdi. Şöyle bir karıştıralım. Oo. Şöyle. Ve bunu artık soğumaya alacağız. Yaklaşık ben bununla 3-4 günden beri uğraşıyorum. Donsun diye, şey olsun diye. Bir türlü olmadı. Ya kıvamında problem oldu, ya işte donmasında problem oldu. Her neyse sonuçta yaptık bunu. Kitabına göre, kanununa göre bir şekilde uydurduk. Şimdi bunu kıracağız.
Uuu, şimdi bile çok eğlenceli. Evet arkadaşlar, crystal meth'imizi artık doldurduk böyle. Gene birkaç günden beri uğraştım ama hala kıvamında bir yumuşaklık var. Bizimkiler kıtır kıtır olmuyor. Helal helal yapıyor, ne güzel kıtır kıtır oluyor. Neyse, en azından yaptık, denedik. Malzememiz burada. En azından yani çok da sağlıklı olmasa da işte çocuklar mocuklar falan. Evet. İyi ya, çünkü şey Osmanlı macunu gibi oldu. Donmuş Osmanlı macunu. Böyle yiyebilirsiniz. Neyse. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda takma dişi olanlara da vermeyin sakın bunu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.